Özellikle oraya konmasının bir nedeni var.
Biz dedik ki şurada mesela süs var ya, orayı ağaç sandı galiba.
Hı hı.
Hani ağaç sanıp oraya geldi.
Ama onlar
Sabah yumurtaları görünüyordu. Şimdi tam oturmuş ya, altında görünmüyor.
Evet, sabah yumurtalarını açmıştı sıcak hava diye. Bebeklerim karnımda öldü. Eşime dedim ki ya artık dedim şu ev bir çocuk sesi olsun, bir doğum çiliğe gibi.
Gidiyor bir tanesi gidiyor.
Bak.
Valla bugün sabah e, işe gidecektim. Sekiz buçukta evden çıktım. E, akşam saat beş gibi falan geldim. Sabah çıktığımda yoktu. Akşam beş gibi beş buçuk gibi eve geldim. Mutfağa girdim, hani dedim bir şeyler hazırlayayım. Bir baktım ocağın üstünde kuş duruyor. Ondan sonra işte hiç ellemedik. Dedik yavrusunu orada yapsın. Mutfağı kapattık. Yemek de yemiyoruz zaten. Yemekleri dışarıdan <laughs> sipariş ediyoruz üç gündür. üç gündür o da orada kendisi yatıyor yani. Valla ne hissediyoruz? İnşallah kendi <laughs> yavrusunu doğurur. Ondan sonra alır gider. Biz normalde eşimle beraber beş senedir altı senedir evliyiz. Yani ikiz çocuklarımız e, vardı. Anne karnında üç aylıkken vefat etti. beş aydır çocuk sahibi olamıyoruz. İnşallah dedik hani bu da Allah'ın bize bir hikmetidir. İnşallah ona yorduk. Olursa güzel olur.
Bu konudan şikayetçi değilsiniz.
Yok değiliz. O inşallah doğursun, yavrularını alsın gitsin. Biz gerekirse iki ayda yemek yemeyiz. Dışarıdan <laughs> sipariş veririz. Sıkıntı yok.